Tekrar söylüyorum. Kim demiş Avrupa insanı medeni? Ne edep kalmış ne, ne haya, çırılçıplak bedeni. Eğer medeniyet açıp saçmaksa bedeni, desenize hayvanlar bizden medeni. İşte bu sözü Allah rahmet eylesin Mehmet Akif Ersoy'un bu sözünü böyle bu ateistler, bu Müslümanları aşağılayanlar şeyler var ya, hani bizim Müslüman olup da hani aslında Müslüman değiller de hani kendilerini bizden daha üstün görüp de yani insanları böyle yoldan çıkarmaya, saptırmaya şey eden insanlara bunu böyle yüzüne kapı gibi yüzüne vuracaksın ki biraz belki de eğer biraz kanı varsa veya biraz omurgalıysa lan der ben ne yapıyorum. Ama maalesef böyle insanları da şey etmek kolay.